Herkese merhaba. Bugün yoğurtlu makarna salatası yapıyoruz. Yoğurdumuzu karıştırma kabına aldık. Üzerine 1 su bardağı mayonez, bir miktar tuz, 3 diş sarımsak rendesi ilave edip karıştırıyoruz. Bir paket boncuk makarnasını haşladım. Üzerine yarım demet ince ince kıydığım dereotunu, bir kavanoz garnitürü, 8 adet doğradığım turşuyu ekleyip karıştırıyorum. Üzerine hazırladığımız yoğurdu döküyoruz. Karıştırıyorum. Hazırladığımız salatamızı servis tabağına alıyoruz. Toplamda 5 su bardağı yoğurt kullandım. Kıvamı çok güzel oldu. İyice dağıtıyorum. Üzerini istediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Ben kırmızı toz biberle sıvı yağını yaktım. O şekilde renklendireceğim. Birkaç tane de maydanoz yaprağı ekleyeceğim. Makarnamız servis hazırdır. Çok lezzetli, çok pratik bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.